Bir ibadetler bize nasip oluyorsa da biz korkuyu elden bırakmayalım. Onun için bütün ibadetlerimizde Rabbimize emanet edelim. Sen nasip ettin, sen kabul buyur, hep sendendir diyerek inşallah salih ameller hususunda gevşeklik etmeyelim. Tabii ki amel cennete sokmaz ama yine amelsiz de iman korunmaz. Çünkü iman temel gibi ise amel bina gibidir. Bina yapmadığın temel ne olur? Zamanla zayi olur. Öyle ne temeller açılmıştır. Şu anda hiçbir işe yaramaz. Üstüne bina bile yapılacak halde değil. Çünkü çürüdü demirleri, şeyleri. Bina zamanında yapılmazsa, açık kalırsa temel o çürür. Ben sade imanım var deyince de salih ameller, İslam'ın beş temeli, efendim beş kat gibi bunlar bina edilmezse o zaman o iman kuru kuruya kalır, sulanmayan ağaç gibi. Kurur. Bir de bakarsın ondan sonra ama bu kadar namaz kılmadım da ne oldu yani? Bundan sonra kılsam ne olur, kılmasam ne olur? Ondan sonra efendim bu kadar haram işledim, hiç Allah belamı vermedi. Demek ki bir şey yok bu işte. Efendim bu hocalar boşuna bizi korkutmuş falan. Bu normalleşir. Ondan sonra insan günahlara alışır. İbadetleri terk etmekten hiç korkmaz. Yani bir namazım geçti diye korkmayan insanın durumu nedir? Ha bir insan namaz geçirebilir yani. Beşeriz. Uykuda kaçsa mazursun. Uykuda kaçsa. Baygındın, komadaydın ve sen neyse. Diyelim ki unuttun, o da mazursun. Ama mazeretin, meşru mazeretin yokken namaz geçti. Hadi diyelim geçti yani. Mesela Allah muhafaza buyursun. Geçti diyelim. Bir namazın geçmesi nedir şimdi? Bundan insan korkmazsa, yani üzülmezse, korkmazsa işte orada başka tehlike var. Orada başka tehlike var. O namazsızlıktan daha büyük tehlikedir. O da nedir? Bunun Allah'a karşı saygısı yitmiştir. Allah'tan korkusu bitmiştir. Bir namaza kazasına kazaya bırakmanın bile bu kadar tehdidi var iken demek ki bu hiç aldırmıyor. Bunun imanı zayıflamıştır. İmanı zayıflamıştır. Ondan sonra adam gittik bir lokantaya bizim kayınpederle bir zaman oradaki lokantanın şeyi işte garson ya işte hoca efendi ne var? Ya ben dedi oruç tutamıyorum. İkindiye kadar tutuyorum.
Bozuyorum. Dedim sen hasta mısın? Hastaysan ikindiye kadar da tutma. Doktor sana, Müslüman doktor fetva verirse sana, Müslüman doktor derse ki tutamaz bu hasta oruç. O zaman zaten sabah da ye. İkindiye kadar ne tutuyorsun boşuna? Yok dedi, öyle bir hastalığım da yok. Aa, niye tutmuyorsun? Ne bileyim dedi ya, öğlen ikindiyi zor ediyorum, dayanamıyorum dedi. İradem çok zayıf dedi. Ne diyeyim, baktım ki herif kafasızın biri. Bizim kayınpeder dedi ki, dedi, hoca dedi edebinden sana bir şey diyemiyor dedi. Senin iraden değil dedi, imanın zayıf dedi. Dedim hacı baba bu laf dedim tuttu. Böyle iradem zayıf. Ne iraden zayıf? İmanın zayıf. Ya millet bu kadar adam tutuyor işte bunu. Ne var bunda şimdi? Tutamıyormuş. Sen Allah'tan korksan nasıl yersin bunu? Sen demek Allah'tan korkmuyorsun ya. Namaz geçti. Tamam geçti. Bu sefer insan ağlamalı, üzülmeli. Ya Rabbi nasıl telafi edeceğim mesela. Hiç adamın umurunda değil. Şimdi namazı geçirmek büyük bela. Fakat bu umursamamak daha büyük bela. Çünkü öbürü amele giriyor. Bu imana taalluk ediyor. Demek ki inanmıyor. Çünkü inanan rahatsız olur. Nasıl şimdi ben yatsı kılmadan uyuyacağım? Rahat edebilir miyim? Ama şimdi bu nasıl imandır yani? Hadi adam çok yorgun olur da kalkacağım kılacağım hesap eder de uyanamaz. Bu mazur diyelim. Lakin kasten kılmamak niyetiyle. Yani hadi yorgunsun yatıyorsun. Kalkıp gece kılacak mısın? Yok. Hiç niyetim yok. Bu nasıl iş ya? Allah var bilmiyor musun sana? Hesap soracak kabirde. Sen buna inanmıyor musun? Ha inanmıyorsan kurtuldun. Sorun yok. Doğru cehennem çünkü. Hesaba ne lüzum var? Ama inanıyorsan nasıl uyuyorsun ya? Uyku gözüne girmemesi lazımdır. İman. Onun için Allah-u Tebareke ve Teala bizlere bu imanı nasip etti. Muhafazası için de ona güveniyoruz. Ona emanet ediyoruz. Rabbimiz fazl-ı keremiyle elimizden tutsun, bizi bize bırakmasın. Bu nefsin eline göz açıp kapayacak kadar terk etmesin. Ondan da az bırakmasın. Çünkü bu nefis bizi sonra helak eder. Bu nefis hep bizi helak eder. Nice alimleri bile helak etmiştir. Ama Allah'a güvenenler zayi olmaz. İnşallah. Rahman.